Merhaba, ben Hakan Hamurcu. Pardus eğitim videoları kapsamında sizlere bu videoda LibreOffice Impress sunum bileşeninin tanıtımı ve temel fonksiyonlarını anlatacağım. Dilerseniz vakit kaybetmeden hemen LibreOffice Impress'i açalım ve videomuza başlayalım. Gördüğünüz gibi başlangıçta size hazır şablonlardan bir tanesini seçip seçmeyeceğinizi soran bir diyalog kutusu geliyor. İsterseniz buradaki hazır şablonlardan bir tanesini doğrudan kullanabilirsiniz. Örneğin şunu seçelim, aç diyelim ve şablonunuz ekranınıza geldi. Bundan sonra yapmak istediğiniz sunumla ilgili yazı, resim, herhangi bir bileşeni LibreOffice Impress'te hızlıca sunumlar hazırlamak için şablonlar çok kullanışlıdır. Ama eğer belirli bir şablona bağımlı kalmak istemiyorsanız ve tüm sunumu kendiniz manuel hazırlamak istiyorsanız o da elbette ki mümkün. Bu şablonumuzu kaydetmeden kapatalım. Yeni bir sunum dosyası oluşturalım. Bu sefer herhangi bir şablon seçmeyelim, iptal edelim. Ve boş bir sunum sayfasıyla karşı karşıyayız. Artık zemin renginden tutun da her türlü yazıyı, resmi manuel elle yerleştireceğiz. Bunun için de yine çeşitli düzen tavsiyeleri vardır LibreOffice Impress'in. Şu anda ekranda gördüğünüz slaytta bir tane başlık, bir tane metin ekleme kutusu otomatik geldi. Bunları da istemiyorsanız sağ tarafta tavsiye edilen düzenler mevcut. En baştaki boş slide, tamamen boş bir tuval isteyebilirsiniz. Her şeyi kendiniz hazırlamak isteyebilirsiniz. Veya az önceki gibi bir başlık, bir metin ekleme. Veya yukarıda başlık, altında yazı ve resim ya da altta iki tane gibi çeşitli düzen tavsiyeleri de sağ tarafta kullanmak mümkün. Biz boş bir sayfayı alalım ve bunun zeminini bir renk vererek başlayalım. Özellikleri seçiyoruz sağ tuşa basıp. Geçişli bir renk kullanalım. Örneğin şu renk. Buradan istediğiniz gibi renkleri, onların saydamlık oranlarını, açısını, doğrusal mı, yuvarlak mı, eliptik mi, nasıl olmasını istiyorsanız ayarlamanız mümkün. Açısını değiştirebilirsiniz ekranda gördüğünüz gibi. Tamam diyelim. Şimdi slaytımız geldi. Bu slayta bir tane resim ekleyelim. Diğer sunum programı da olduğu gibi bunda da oldukça basit işlemlerle kullanmanız mümkün. Pardus'un logosunu getirdik. Bunu sol üst köşeye taşıyalım. Şurada dursun. Yukarıdan bir tane metin kutusu alalım ve slaytımıza bir tane yazı ekleyelim.
Hoş geldiniz diyelim. Şimdi yazımızı işaretledikten sonra şu anda yazı seçili olduğu için sağ taraftaki özellikler kutucuğunda bu yazılarla ilgili tüm özellikleri ve butonları görebilirsiniz. Kalınlaştırmak, yazıyı büyütmek, fontu değiştirmek, sağ sol girintileri, boşlukları, aralıkları ayarlamak gibi şeyler mümkün. Ama resmi işaretlediğinizde herhangi bir resmi bu sefer sağ taraftaki özellikler resimlerle ilgili yapabileceğiniz araçları gösterir. Ya da boş zemine tıkladığınızda bu zeminle ilgili yapabileceğiniz işlemleri göstermektedir. Şimdi slaytımızın birinci sayfasını hazırladık. Aynı zemine sahip ikinci bir sayfa daha istiyoruz. Bunun için sol taraftaki slaytlar bölümünde sağ tuş yeni slide diyorum. Ama bakın aynı zemin gelmedi. Bunu normalde yüz defa yüz sayfalık bir slide olduğunu düşünürsek yüz defa yapmak için şöyle bir kısa yol izleyebilirsiniz. Bunu silelim. Yukarıdaki slide'ı kopyalayalım ve buraya yapıştıralım. Tekrar yapıştıralım. Tekrar yapıştıralım. Bu şekilde gidebiliriz. Ama bu sefer de her sayfamızda aynı yazı olacağı için bu sayfalara gelip bu yazıları teker teker silmeniz gerekecek veya içine başka bir şey yazmak istiyorsanız değiştirmeniz gerekecek. Bu üç beş sayfalık slaytlarda mümkün ve anlaşılır bir durumdur ama yirmi, otuz, kırk, yüz sayfa gibi slaytlarda bu çok kullanışlı olmayacaktır. Bir diğer sakıncalı durum da şudur bu tip manuel yapılan işlemlerde. Diyelim ki yanlışlıkla birinci sayfadaki logonun yerini değiştirdiniz. İkinci sayfaya geçtiğinizde logo eski yerinde. Üçüncü sayfaya geldiniz. Logoyu başka bir yere aldınız. Dördüncü sayfada değiştirdiniz. Şimdi gördüğünüz gibi slide'ın bir tutarlılığı olmadı. Logonun her zaman durması gereken yer sabit olması slide'ın takibi açısından, izleyiciler açısından oldukça e, kullanışlı ve uygun olacaktır. Bu tip manuel işlemleri yaparken dikkat edeceğiniz şey, konu şu. Eğer bütün slaytlarda olması gereken zemin rengi, belli bir amblem veya belli bir yazı gibi bir slaytınız varsa bunu böyle manuel yapmak yerine ana slide olarak yapmak daha mantıklıdır. Şimdi bu benzer örneğimizi ana slide yaparak deneyelim. Bunu kaydetmeden kapatalım. Hemen yeni bir sunum açalım. Şablon istemiyoruz. Boş slaytımızı getirdik ve görünüm menüsünden ana slaytı seçiyoruz.
Artık burada yapacağımız her şey bütün slaytlar için etkili olacaktır. Başlangıç olarak sağ tuş, özellikler ve geçişli bir renk verelim buna. Az önceki verdiğimiz rengi verelim yine. Eliptik diyelim. Açısını değiştirelim. Renkler de böyle olsun. Ve tamam diyelim. Sol üst köşeye de Pardus amblemini koymuştuk. Onu yerleştirelim. Resim, Pardus logo, OK diyelim. Ve amblemimizi sol üst köşeye alalım. Şimdi artık ana slaytla işim bitti. Normal görünüme geçiyorum. Görünüm menüsünden normal dedim. Şimdi bakın az önce bunu elle yaptığımda ve sağ tuş slaytı çoğalt dediğimde boş beyaz bir sayfa getirmişti. Onun için gidip üsttekini kopyalamıştım. Şimdi yeni slide diyorum. Ne kadar yeni slide dersem diyeyim. Ana slaytta yaptığım her şey bütün slaytlarda otomatik olarak gözükmekte. Bunun bir diğer avantajı da eğer her bir sayfaya bu logoyu elle manuel yerleştirirseniz aslında bir tane logo olmasına rağmen slide'ın toplam dosya büyüklüğü beş tane, on tane ya da yüz sayfaysa yüz kere yer kaplayacaktır. Dolayısıyla ana slide kullanmak slide dosyanızın boyutunu da küçültecektir. Bir diğer güzel konu da bunda buradaki amblemi tutup yanlışlıkla değiştirme şansınız yok. Çünkü bu sizin slide'ınızda değil, ana slide'da arka planda gömülü olarak kaldı. Ana slide'ı değiştirmek istediğinizde az önce biz birincide, ikincide, üçüncüde amblemlerin yerini değiştirmiştik. Ana slide'ı değiştirmek istediğinizde görünüm menüsünden tekrar ana slide'ı seçiyorsunuz ve artık ana slide'ı görüyoruz. Normal beş sayfalık slide'ımızı görmüyoruz. Pardus amblemini sol üst köşe değil sağ alt köşeye alıyoruz ve ana slide'dan çıkıyoruz. Normale döndüğümüzde sol tarafta gördüğünüz gibi bütün slaytlardaki amblemin yeri birebir aynı yere otomatik olarak geçti. Bu sayede elle tam olarak nereye götürdüğünüzü hatırlamasanız bile ana slaytı değiştirdiğinizde bütün slaytlar eşit biçimde değişeceği için kullanımı oldukça kolay ve avantajlı olacaktır. Yalnız çok sayfaya sahip uzun sürecek slaytlarda sürekli aynı zemini kullanmak sıkıcı olabilir. Kullanıcıları da seyircileri de uyutmamak adına her üç beş sayfada bir veya on sayfada bir zemini değiştirmek gerekebilir. Ancak biz zemini ana slide üzerinden yaptığımız için ne zaman burada yeni slide dersek hep ana slide'ın kendisi gelmektedir. O zaman birden fazla ana slide yapmamız gerekli. Bunun için yine görünüm menüsünden ana slide'a geliyoruz.
Ve sol taraftaki bir tane ana slaytımızı görüyorsunuz. Pardus amblemi sağ alt köşede ve zemin rengi bu. Yeni bir ana slide yapmak için sol taraftaki slaytlar kutusunda sağ tuş yeni ana slide diyoruz. Bu yeni ana slaytımızın zeminine özelliklere gelip isterseniz sabit bir renk, isterseniz az önce kullandığımız gibi geçişli veya bir resim, bir desen ya da taramalı desen yerleştirebilirsiniz. Biz yine geçiş kullanalım. Bu sefer lacivert zeminli bir şey seçelim. Herhangi bir renk ya da ayar değişikliği yapmıyorum. Tamam diyelim. Hemen Pardus amblemimizi ekleyelim. Yok, bu sefer de LibreOffice ekleyelim. LibreOffice amblemimizi biraz büyütelim ve sağ üst köşeye alalım. Birinci ana slaydım bu. İkinci ana slaydım bu. Ana slaytlarla işim bitti. Görünüm menüsünden normale geliyorum. Şimdi geliyorum en alta. Yedinci slaytı eklerken sağ tuş yeni slide dediğimde birinci ana slayta ait sayfa geliyor. Sağ tarafta ana slaytın içerisinde sağ tuş ana slaytı değiştir dediğimde az önce yaptığım ikinci ana slaytı kullanmasını istiyorum. Bakın artık ilk altı slaydım Pardus amblemli olan ve yeşil sarı zemine sahip olan ana slayttan üretildi. yedinci slaydım LibreOffice amblemli ve lacivert zeminden üretildi. Bir tane daha ekliyorum. Artık bundan sonraki slaytlarım gördüğünüz gibi hep ikinci ana slide üzerinden gidiyor. Eğer tekrar birinci ana slayda dönmek istersem üç taneden sonra bunun içerisinde sağ tuş ana slaydı değiştir. Tekrar ilk yaptığım ana slaydı seçip tamama basmam yeterli. Gördüğünüz gibi altı tane sarı zeminli, üç tane lacivert zeminli ve tekrar sarı zemine dönüp sarı zeminle devam edebilirim. Bütün bu ana slide özellikleri az önce de bahsettiğim gibi hem dosyanızın boyutunun küçük olması hem de amblemlerin, yazıların, çizgilerin, çeşitli şekillerin yerlerinin değişmemesi adına oldukça kullanışlıdır. Diğer basit fonksiyonları çok fazla irdelemiyorum. Çünkü tıpkı Microsoft Office PowerPoint'te olduğu gibi LibreOffice Impress'te de işte bunlara çeşitli yazılar eklemek, yukarıdan çeşitli şekiller eklemek, bu şekillere tıkladığınızda sağ taraftan bunların rengini değiştirmek gibi temel ve basit fonksiyonları zaten bilgisayar kullanıcılarının tamamı aşina oldukları için rahatlıkla çözebilirler. Zaten yukarıda butonun üzerine gelip bir süre beklediğinizde Türkçe olarak altında o butonun ne iş yaptığı yazmaktadır. Zaten açtığınızda da içindeki şekil ne olduğunu göstermektedir. Bunu da Şöyle renklendirelim. Ya da herhangi bir şekli çevirmek için buna tıklayıp bir kez daha tıklayıp herhangi bir köşesinden tutup istediğiniz gibi eğip bükmeniz ya da çevirmeniz ya da yukarıda şuradaki döndür butonuna basmanız yeterli olacaktır. Ya buna iki kere ard arda tıklayıp manuel yapabilirsiniz veya bir kere tıklayıp döndür butonuna basıp daha sonra isterseniz bunun merkezinin yerini değiştirip hangi merkezden tutup çevireceğini söyleyip oradan tutup çevirebilirsiniz. Bütün bunların yerlerini değiştirip çevirebilmemize rağmen Pardus logosuna hiçbir şey yapamıyoruz. Sebebi bu Pardus logosu ana slide içerisinde olduğu için. Gördüğünüz gibi slide'ımız onuncu slide'da bu şekiller, yazılar ya da benzeri şeyler mümkün. Bunların içerisine herhangi bir video, herhangi bir resim, herhangi bir tablo eklemeniz mümkün. Birinci slayda gelip slaytları başlat dediğinizde de ve ileri geri ok tuşlarıyla da slaytınızı görebilirsiniz. Evet, bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.